Olası bir depreme hazır mısınız? Deprem anında yapmamız gereken en önemli davranış sakin kalmaktır. Sakin kalabilmek, deprem öncesinde var olan bilgileri hatırlayabilmek, deprem anında ve sonrasında da bilinçli bir şekilde hareket edebilmenin en önemli anahtarıdır. Deprem esnasında sabitlenmemiş eşyalardan ve camlardan uzak durmak, koltuk, yatak ve çamaşır makinesi gibi eşyaların yanında durarak yaşam üçgenin oluşacağı bu alanlarda cenin pozisyonu almalısınız. Eğer deprem anında okulda bulunuyorsanız panik yapmadan sıraların yanına geçerek cenin pozisyonu oluşturmalısınız. Eğer deprem anında dışarıda bulunuyorsanız binalardan, enerji hatlarından, duvar ve üzerinize düşebilme ihtimali olan şeylerden uzaklaşmalısınız. Güvenli bir yere geçerek başınızı ve ensenizi kollarınızla korumalısınız. Deprem esnasındaki çoğu yaralanmalar bina içinde hareket ederken veya dışarı çıkmaya çalışırken gerçekleşmektedir. Bu nedenle yaşam üçgenimizde cenin pozisyonu aldıktan sonra hareket etmemeliyiz. Evimizdeki güvenli yerleri önceden tespit edip buna uygun davranarak deprem sırasında yaşayabileceğimiz riskleri en aza indirmekteyiz. Deprem sonrasında da elektrik, gaz ve su vanalarını kapatmak, afet toplanma alanlarına gitmek ve internet tabanlı iletişim araçlarını ya da S M S'i kullanmak gibi kontrollü ve bilinçli davranışlarda bulunmak oldukça önemlidir. Unutmayın, depreme karşı hazırlı ve bilinçli olmak hayat kurtarır.